Göz kamaştıran bakımlı tırnaklar. Artık daha fazla kadın tırnaklarına hayranlıkla bakacak. Scholl'un yeni elektronik tırnak bakım setiyle törpüleyin, düzeltin ve parlatın. Scholl yeni elektronik tırnak bakım setiyle tırnaklarınız göz kamaştırsın. Scholl göz kamaştıran tırnaklara kolayca sahip olabilmeniz için yeni Velvet Smooth elektronik tırnak törpüsünü geliştirdi. Dört farklı adımda tırnaklarınızı törpüleyin, düzeltin ve parlatın. Son adımda da bakım yağıyla tırnak etlerinizi yumuşatın ve tırnaklarınızı ışıldatın. Daha iyi sonuçlar için el ve ayak tırnaklarınızın kuru olması gerekmektedir. Şimdi dört adımda bakımı inceleyelim. Başlarken pilin koruyucu bandını çıkarın. Ardından cihazın kapağını çıkarıp mavi törpü başlığını yerine takın. Cihazı çalıştırın ve hızını normal veya hızlı olarak ayarlayın. Normal hız ayarı daha özenli törpüleme için uygun olup, daha fazla etki ve parlaklık için hızlı ayarı uygundur. Tırnak bakım uzmanları tırnaklarınızda batık olmaması için tırnaklarınızı oval veya kare şeklinde törpülemenizi öneriyor. Tırnak sağlığınızı korumak için törpüyü tek bir yöne doğru yapınız. Ve törpüleme işlemini bitirdiğinizde parmağınızın ucuyla pürüzsüzlüğünü kontrol ediniz. Arzu ederseniz el ve ayak tırnaklarınız için farklı başlık setleri kullanabilirsiniz. El tırnaklarınızda da ayaklarınızda olduğu gibi törpüyü tek bir yöne doğru uygulamanız gerekmektedir. Tırnak ucunda oval bir şekil için cihaza hafif bir açı vererek uygulayın. Kullanırken tırnağınızın pürüzsüzlüğünü ve görünümünü kontrol edin. Elektronik tırnak törpüsünün kullanımı tek bir yönde olduğu için tırnağınızın istediğiniz şekle daha hassas, hızlı ve kolay geldiğini fark edeceksiniz. Bazı tırnak şekilleri için tırnağınızın belli bir uzunlukta olması gerektiğini lütfen unutmayın. İkinci adımda tırnak yüzeyinizi düzleştirmek için cihazın başlığını iki numaralı turkuaz başlıkla değiştirin. İki haftada bir, tırnak başına maksimum on beş saniye ayırıp tırnağınıza zarar vermeden uygulamayı tekrarlayın. Düzleştirme başlığını kullanırken tırnağınıza çok bastırmayın veya sadece tek bir noktaya uygulamayın. Uyguladığınız tırnağı kontrol edin ve bitirirken tırnağınızı kuru bir bezle temizleyin. Üçüncü adımda üç numaralı parlatma başlığını takın ve tırnaklarınızda yumuşak dairesel hareketlerle gezdirin.
Daha iyi bir sonuç için cihazı hızlı moduna alın. Tırnaklarınız istediğiniz parlaklığa geldiğinde mükemmel tırnaklarınız hazır. Son adımda da bakım yağını ince bir tabaka olarak tırnağınıza ve tırnak etlerinize sürerek etinizi yumuşatın ve tırnaklarınızı ışıldatın. Bakım yağını masaj yaparak uygulayın ve tırnaklarınızın ışıltısını uzun süre koruyun. Cihazın kullanımı sonrasında başlıklarınızı suda yıkayarak temizlemeyi unutmayın. Şimdi göz kamaştıran tırnaklara sahip olmanın en kolay yoluyla tanışın. Tırnaklarınız Scholl Elektronik Tırnak Bakım Seti ile bir dokunuşta hazır.